Daha kısalım anneciğim televizyonumuzu. Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan ayırmasın hiçbirinizi. Şöyle yapayım ben de. Tavamı koydum, altını kıstım. Yağım bayağı kızmak üzere. Kızdı da bayağı. Ne kızartıyoruz? Balık. Balık yapıyoruz. Hadi bakalım bugün de balık yiyelim, nasıl olacak? Şuna mısırımı koyayım ben. Yarın pazara gidersem 3-4 kilo alacağım. Mısır ekmeği yapacağım. Çok seviyorum ben. Şimdi şunu şöyle koyayım. Bunları yıkadım, suya bıraktım. Arkadaşlar. İkiye böleceğim ben bunları. Temizlendi, geldi. Ben de bir iki kat daha yıkadım. Altını da açtım. Sarmam da var. Ondan sonra ama yerler mi bilmiyorum. Yanında balığı salata yapacağım şimdi birazcık. 4 tane balığım var. Kefal balığım, kefal balığı var. Çıpra değil sakın. Hatice'nin çıprası değil bu. <laughs> Hatice'nin kefal. Çok lezzetli oluyor. Kefali de çok sevdim ben. Yerdik önceden ama bu geçen yediğimde çok lezzetli geldi. Çıprayı tabii daha çok seviyorum ama kefali de çok seviyorum. Arkadaşlar Migros'tan aldı. Oğlum getirtti. Hepsini aldı. Öbür türlü olsa zor pişirirdim. Böyle daha rahat oldu. Ay düşeceğim şimdi ayağım terlik kaykıllarımı koydum arkadaşlar. Mis gibi kokuyor şu anda. Şimdi şunda az bir şey kaldı ya. Bir poşet yapayım kendime yine. Şunu da makineye koyarım.
Sizler ne yapıyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz? Neler var bakalım? Söyleyin bakalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Keşke bir kahve ikram edebilsem. Keşke bir çay ikram edebilsem sizlere. Vallahi billahi. Hepinizden Allah razı olsun yeni gelenlerden. Esra abla beni paylaşmış. Onun takipçilerinden de gelen oldu. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş hepsi. Başım üstüne. Arkadaşlar, benim takipçilerim de Esra ablaya gidin destek olun. Esra'nın Hayatı. Esra'ya, ondan sonra Yasemin'e, güzel aileye destek olun arkadaşlar. Destek olun. Destek olunacak insan onlar yani. Öbürkü hak etmiyor. Öbürkü Sevilay var ya hani, o hak etmiyor. Hak etmiyor yuva yıkan. Yuva yıkan hak etmiyor. Yuvayı toplayan hak ediyor. Yasemin. 10 numara 5 yıldız valla. Bayılıyorum Yasemin o kapanışına, o güzelliğine, o hanımlığına bayılıyorum. Esra ablanın kalbi de çok güzel. İnşallah oğlundan da, gelininden de, bütün çocuklarından mutlu olsun Esra abla. Çok iyi birisi çünkü. Kalbi çok güzel birisi deyiverim size. Takipçisinden değil arkadaşlar. İsteyen gelir izler. Ondan da değil. İnsanlık var. Nasıl güzel birbirine saygı, sevgi var yani. Bak o bana böyle yaptı diye o da gitmiş beni paylaşmış. Allah razı olsun. Sağ olsun. Hep bak ne YouTube'un parası herkese yeter zaten. Böyle işte kıskançlık yapmasaydı ondan da aynı bir dostluklar sürebilirdi. Çünkü o kıskançlık yaptı. YouTube'un parası herkese yeter. Yeter ki şuran güzel olsun. Önemli olan bu yani. Yeter ki şu kalbin güzel olsun. Kimsenin kimsenin ekmeğine, parasına, puluna, onuna, bununla ihtiyacı yok. Ama ortada bir insanlık var, bir saygı, bir sevgi var yani. Benimle konuşurken, benimle arkadaşken ben ona başkalarından isteyip de neymiş Gürel ailesine rezil olmamak için burada düşün yani nişanlık daha bir kere 4 saat giyinmiş nişanlık gönderecektim ona. Nasıl sevinmişti. Ya insan değilsin sen insan. O arada da beni Halime abladan dedikodumu yaparmış. Bak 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 bak. Halime ablaya beni kötülermiş kadına. Beni, bak ne diyor dün akşam? Bana da diyor kötü tanıttı Hatice'yi diyor. Ya o zaman benimle görüşüyormuş arkadaşlar. Böyle bu işte. Bu ortalık karıştıran pislik bu. Bu ortalık karıştıran. Dün akşam arkadaşlar ben çok küfür bilmem ne eden öyle Çiko!
Çık yere. Çık, hep böyle yapıyorsun annem sen. Ne yapalım bu huyunu senin? Yani çok küfür eden bilmem ne, böyle çok sinir olmayınca ağzımdan bir küfür gibi bir şey kaçmış herhalde. Ne dediysem artık ama çok ağır bir şey değilmiş herhalde ki. Ama özür dilerim arkadaşlar. Olmaz, bir daha da olmaz. Olmasın da zaten. Görseydim zaten keserdim orasını. Ama görmemişim. Ben de sizden özür diliyorum. Çok sinirlendim çünkü arkadaşlar. İnsana iftira atılmaz. Ha böyle bak, insanların kendinden duyuyoruz. Ses kayıtlarını böyle duyuyorsa konuşuyoruz yani. Ama normalde konuşmuyoruz. Şimdi size bugün akşam canlım var. Biraz önce attım, videonun başlığını attım zaten. Canlımda da konuğum var bugün akşam arkadaşlar. Belki bu video da gelir şimdi size. Konuğum var arkadaşlar. Gizem'le ilgili, kızların annesinden ilgili konuşacak. Çünkü onları çok tanıyan birisi. Arkadaşlar kim kimin yuvasını yıkmış, neler yapmış göreceğiz yani. Hepimiz beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Göreceğiz. İnsanda utanmak olacak. İnsanın astarı kalın oldu mu? Dün de söyledim aynısını. İnsanın astarı kalın oldu mu her şeyi yutar, yalar, yutar, yutar yani. Astar kalın çünkü karının. Yuva yıkan seni. Seni yuva yıkan daha kalkıyor bir de. Bırak arkadaşlar onu, Halime ablayı dinledim. Küçük dilimi yutacağım ya. Gitmiş. Çocuğu yapacağını yapmış kardeşimize. Ama gitmiş başkasından yuva kurmaya kalkmış. Milletin yuvasını yıkmış. Bir de daha sen ayrılmışsın, etmişsin. Niye sen görüşüyorsun ki kadınla? Niye görüşüyorsun? Durmadan arıyormuş, ediyormuş. Ablayı, Esra ablayı. Sen ne yüzden ya? Diyormuş ki hani o Yasemin gidecekmiş de o gelecekmiş. Kız sen bu kadar mı arsızsın? Ha? O kadar insanlar kendini mi yedin? O kadar aralarında nasıl güzel sevgileri var. Sercan kardeşimizden şeyin. Sen bu kadar mısın ya? Sen bu kadar mı yuva yıkmayı seviyorsun? Onun yuvayı da yıkacak, geri gelecekmiş kıskançlığına. Terbiyesiz seni. Her pisliğin çıktı ortaya. Allah gelsin, Rabbim gelsin hakkından senin. Hadi kızım hadi. Hadi. Hadi kızım. Benden uğraşmayacak. Benden uğraşırsan böyle olur. Ben kimseye zararım olmaz. Benim faydamdan başka kimseye zararım olmaz. Yapmayacaksın yani. Yapmayacaksın. Yapan cezasını çekecek. Sen de çekeceksin Sevilay. Yapacak bir şey yok yani.
Yani yeter artık ya. Sen 1000 kişinin içinde bana çingene diye bağırıyorsun. Çingenemişim de ondan sonra milletten ilaç parası alıyormuşum da çocuğumun bir şeyden Halime abladan dün dinlettim, duyduğumuz kadını işte. Seni pislik terbiyesiz seni. Ben seni, sen böyle yaptıkça, pislik yaptıkça ben de yapacağımı yaparım. Yani ufacık kelimenin, bak ufacık kelimen mide bulandırdı. Gördün değil mi? Düşüneceksin. Bir şey ağzından, bir kelime ağzından çıkarken düşüneceksin kardeşim. Bitti. Heh. Benim çoluğum çocuğum da izleyebilir onu. Yani. Benim çocuklarım da izleyebilirdi. Olabilir. Önüne çıkar, izler. Anne bu ne demez mi? Ne demeye çalışıyor bu kadın demez mi? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Kimin gururundan oynama? Ben senin işte böyle fevkalade gururundan oynarım. Niye? Sen benimkinden oynuyordun çünkü. Dur bakalım. Abla arıyor. Şöyle arkadaşlar salatamı yapacağım şimdi. Şunu çıkarayım. Birinin arabasına değdiler herhalde. Var, vurtuk çalıyor. Ay pırasa da gelmiş. Şunu koyayım dolaba. Kız nereye girmiş bu böyle? Pırasa yemeği yapacağım diyorum diyorum duruyor. Şu yıkanacak. Balıklı. Havuç da çıkarayım arkadaşlar. Sizi şöyle alayım, dolabın yanında kaldınız. Sizi de şöyle alayım bakalım. Misafirler. Canlarım benim. Domates çıkardım vallahi kafam kadar var. Ay kapatayım kapıyı, duman var diye açtım. Orayı da açtım. Telefon görüşmesi yaptım, özür dilerim arkadaşlar.
Bugün akşam canlım var. Bu video size erken mi gelir, geç mi onu da bilemiyorum da. Şimdi elimde doğrayı vereceğim arkadaşlar. Önce bir şey rendemi yapayım. Rendem nerede burada? Havuç rendesi yapayım. Bugün Yasemin'in annesinden de öbürkü kızının sayfasında şey yaptık, yazıştık. Hamide ablana. Öpüyorum Hamide ablacığım seni. Ben sohbetini çok beğeniyorum. Yasemin'in videolarını hiç zaten kaçırmıyorum. Devamlı izliyorum. Arada yorum da atıyorum. Önceden engelledim. Birisi beni ilk girdiğim gün engellemişti herhalde. Şimdi açılmış. Teşekkür ediyorum. Ondan sonra bilmeyerek oldu o herhalde. Bilmiyorum engelli miydim artık kendim de bilmiyorum. Bir kere o zaman girdim sanki görmüyor gibi geldi. Çok kalabalıktı ama bir yine de bilmiyorum. Neyse ama şimdi devamlı şey yapıyorum. Devamlı izliyorum. Beğeniyorum yani Yasemin'in tariflerini olsun, normal videolarını olsun hiç kaçırmıyorum. Devamlı beğenisini atıyorum, izliyorum. Merve'nin de öyle. Merve'yi de seviyorum. Ondan sonra zaten şeye gidiyordum. Esra ablaya bayağıdan beri gidiyordum. Bir ara o var diye yorumlarda bulunuyor diye ondan için birazcık öyle aralamıştım. Yorumlarına girmiyordum yani. Ama şu anda hep giriyorum yani yorumlarına da. Esra ablanın da. Yorumuna da giriyorum. Canlılarına da giriyorum çok şükür. Birlik, beraberlik her zaman güzeldir. Bu kendi yaptığı köpeklikle kalsın. Köpek bu köpek. Böyle köpekler var ya. YouTube'da yeri yok aslında böyle köpekler. Var böyle birkaç kişi. Böyle köpekler YouTube'da yeri yok. O yüzsüz yüzsüz. O durur. YouTube'da durur o. Yüzsüz çünkü. Astarı kalın onun. Tavuklarımı pişirdim. Hazır. Şimdi masamı silip koyacağım. Biz havuçlu salatayı çok seviyoruz. Domates de koyacağım ama bugün birazcık. Domates koymuyordum ama koyacağım. Daha lezzetli olsun. Taze soğanlı yapacağım. Bayağı havuçlu yaptım bugün. Büyükmüş havuç. Olsun. Lezzet. Bu rendemi çok seviyorum. Çok güzel yapıyor.
Birlik beraberlik her zaman her yerde iyidir. Bir düğünün olur, bir bayramın olur, bir cenazen olur. Ne olursa olsun. Her şeyde birlik beraberlik güzeldir arkadaşlar. Ama kıymetini bilmeyene yapmayacaksın. Neymiş? Yalvara yalvara göndermişim. Yok öyle bir dünya. Ben sana hiç yalvararaktan bir şey göndermedim. Sen kendin istedin. Yani keşke insan olsaydın. Ama çoluğu çocuğu hiçbir şey demiyorum. Çoluğun çocuğun hani boğazından geçsin, yesin, kim olursa olsun ama kendine haram ediyorum. Çünkü namkör olduğu için. Bu kadar. Demişsiniz işte, kimileri de diyor, yorumları okudum. Kimileri de diyor sen niye gönderdin madem? Ya istedi insan gibi gönderdim yani. De, yani istek duydu gönderdim. Böyle mi yapması gerekiyordu? Böyle mi yapması gerekiyordu yani? Öyle namkörlere vallahi var ya, kaşığımın ucundan bile bir şey vermem. Namkör olmayacak insan olur. Biri birine saygı, sevgi her zaman. Senin neyini alacağım ben? YouTube'da kim vardı, kimi alacaktım o zaman? Sen şu Esra'nın hayatı, Esra ablaya dua et. Sen onun soy ismini taşıdığı için o çocukcağız, onu siz işte yumurta, ne derler onu, altın yumurtlayan yumurta gibi sıkı tutun çocuğu. O çocuğu bak var ya, onun şeyine para kazanıyor. O keçi sakar utanmıyor hiç. He? Utanmıyor. Bu zamana kadar yediği, sıçtığı para onun parası. Yine bak konuştu, yine ağzım bozuldu benim. Tövbe yarabbim, sinir oluyorum böyle işte, haksızlığa hiç gelemiyorum. Yediği içtiği onun parası yani. Kuru sebzelerin suyunu almak için şey almak istiyorum ben, ya da biraz önce yıkayacak şey yapacaksın arkadaşlar, ne diyorlar ona? Evet, koyacaksın süzülecek yani süzüle. Bunun hepsi fazla gelir bence. Şöyle yapayım. Ters yerinden kestim şeyi. Zor şey yapıyorum.
Hemen limonunu sıkalım. Balıklar soğumadan acele ediyorum. Şamil dedi sarmayı da ısıt anne dedi, unuttuk. Hemen onu da ısıtıyorum. Meşhur Edremit zeytinyağından da koyalım. Hadi bakalım. Oh, bol bol. Bol bol valla. Tuzumuzu da koyalım. Tamam. Şimdi karıştıralım. Selala oluyor. Bugün Perşembe ya arkadaşlar. Heh. Çocuklar bayılıyor bu havuç salatasına. Çok seviyorlar. Şöyle salatam hazır. Koyuyorum. Masamı sildireyim. Balıklarım hazır. Şu şekilde. Bayağı balık var yani. Çok şükür. Sarmamı da şey yapayım. Balık soğumasın. Hemen sarmamı da koyayım, tabakları koyayım. Sarmamı çıkardım. Soğuk dışarısı çünkü çok soğuk. Zehir bir soğuk var arkadaşlar. Hemen azıcık su gezdireceğim şöyle. Çok az bir damla hemen. Kapağını kapat Hatice. Heh. Şu limon az gelir. Bir tane daha limon alalım yanımıza. Burnum kaşındı bu.
Hemen şapşup toplayalım şurayı. Ben dağınıklığı sevmem yemek yerken. Hiç dağınık olmayacak mutfağım. Çünkü önünde <laughs> benim mutfağım öbür tarafta da aynıydı. Kapalı mutfakta ama bura açık mutfak. Hele burada hiç sevmiyorum. Bir tane böyle kaşık bile bulmuyorum. Ben vallahi çoluğumdan çocuğumdan nereden gireceğim çıkacağım, bir de bu bela çıktı başıma. Milleti karıştıran, yuva yıkan bela çıktı başımıza. Onun yerine olsa millet, o ver o kadının çocuklarını kurtul. Sen çoluğunu çocuğunu milletin ne yapacak? Çok meraklıysan doğuracaksın iki tane kız. İki tane bir kız doğuracaksın, bakacaksın. Yani sen milletin çoluğuna çocuğuna niye annesini ayırıyorsun? Seninkini ayırsalar sen ne yaparsın? Parçalarsın değil mi ortalığı? Söylüyorsun ya. Çünkü siz yapıyorsunuz. Elinizden gelen böyle deste deste şey yapmışsın. Ne bunun adı? Dosya dolu. Ya. Günah günah. Kimse kimsenin annesinin anneliğiyle yargılayamaz. Sen diyorsun ya beni anneliğimle yargılıyorlar. Lan sen kendi çocuğuna yap anneliğini. Sen milletin çocuğuna niye yapıyorsun ki? Git kendi çocuğuna yap anneliğini. Git o, Gizem de kendi çocuklarına yapsın anneliğini. O insan değil mi? Zaten kaç sene sonra olmuş çocukcağızı. Yazık günah ya. Senin var ya eğilip bakılacak yerler çok kızım. Yuva yıkan. Yuva yıkan insan. Senin gibi görülmemiş. Hemen şey de koyuyorum arkadaşlar. Sarma da koyacağım. Hemen ısınıversin 2 dakika. Sarma da koyayım. Böyle yani arkadaşlar, öyle bir terbiyesiz ki bu. Ve bana nankörlük yapar. Adına bin kişinin işte beni rezil etmeye çalışır. Millete desen yuva yıkar. Bilmem ona bunu yapar. Bugünkü canlıya çıkacak ablaya eşi dediğimiz o keçi sakal, adını da söylemiyorum. Keçi sakal gider küfürler eder. Ha? Eder misin sen bugün konuşsun da gör bakalım sen nasıl küfür ediyorsun ona. Bugün canlıda konuşsun gör bakalım hadi. O da senin haddini bilsin çünkü kanalı olmadığı için konuşamıyor. Hadi bakalım.
Dediğim gibi herkes haddini bilecek. Bitti. Ha, kim düşkün, kim ezik görünüyorsa onun elinden tutulacak yani. Halime abla senin alnından öpülecek. Halime ablacığım, sen alnından öpülecek kadınsın. Vallahi billahi bak. Sağ ol, Allah razı olsun. Hiç yavrulu annelerden ayrılmasın. Bitti. Kimsenin yavrusu annesinden ayrı olmasın. Bu böyle pisliklerin yüzüne kimse ayrı olmasın. Seninkinde altın gümüş mü vardı? Ne oldu? He? İki tane çocuğu, masum çocuğu ayırdın, yuvasını yıktın da seninkinde altın gümüş mü vardı şeyinde? He? Terbiyesiz. He? Ne vardı yani? Ama koca gözler var değil mi? Tabii fırıldak. Fırıldak gözler var. Fırıldak. Seni terbiyesiz seni. Yeter ya. Ne bu ya milletin senden çekti? He? Bundan sonra dokanma bak. Gördün değil mi? Bu yani bana dokandın, boklu kuyuya taş atmış gibi üstüne sıçradı. Boklu kuyuya taş atınca ne yapar? Üstüne sıçrar. Beni de öyle gör yani. Ha, ben boklu kuyu değilim ama boklu kuyuya taş attın sen. Sen arandın, kaşındın, ben de kaşıdım seni. Sen hak ettin bunu. Ha, bundan sonra akıllanırsın, benimle uğraşmazsın. Hadi bakalım. Ha, o ağzını topla, ırk ayrımı yapma. O ırk ayrımından için seni süründürürüm iki tarafta. O ırk ayrımı yaptığın için seni süründürürüm. Anladın? Ben öyle bir şey değilim ama ben o insanları da çok seviyorum. Çingeneleri de çok seviyorum. Anladın? Ben melezim, ben yörük karışımıyım. Anladın? Ben öyleyim. Ama ben o insanları çok seviyorum. Hı. Eşimin de annesi öyle. Roman. Ne olacakmış? Ne varmış bunda? Onlar da insan. Gidiyoruz evleri tertemiz, böyle insancıl. Seviyorum. Seviyorum o insanları da. Ne var bunda? Eşim kendi de değil, babası. Babası da Türk, Yörük. Ayvalık, Kosak'tan. Annesi Edremitli. Bu insanları da seviyoruz. Ne var bunda? Kötü bir şey mi? Seni terbiyesiz seni. Ben bir daha ağzını topla, bir daha bana dokanma. Hadi arkadaşlar. Ben şöyle masamı hazırladım. Sarmamı da koyayım. Kaşıklarım, çatallarım, kolamı bilmem neyimi çıkarayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, Hatice'de kalın. Öpüyorum. Kimileri de kahvaltı videosu istiyor. Dolu dolu kahvaltı videosundan geliyorum size. Hadi bomba gibi geliyor videolar size. Öpüyorum sizleri canlarım benim. Boş verin, takılmayın. Bugün nerede geçecek? Haddini bilsin geçecek yani. Hiç problem yok. Onu da geçireceğiz. Onu da atlatırız biz. <laughs> Hadi bakalım. Hoşça kalın.